Arkadaşlar merhaba, ben Batuhan, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hiç vakit kaybetmeden direkt size sisteme geçeceğim. Ee, sistemi anlatacağım. <clears throat> Zaten hani aman aman çok detay içeren bir e, konu değil. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere Bitcoin, Ethereum, e, bunun madenciliklerinde, bunun kazımlarında siz de yüzde doksan, yüzde doksan beş G P U'nuzdan yani ekran kartınızdan bir e, kazanç sağlıyor. Sağladığı kazancın yüzde otuzunu, yüzde otuz beşini kendisine alıyor sistem, kalanını size veriyor. Ben de aşağıda yapıyorum. Ee, arka planında şu an benim de bir kazımım mevcut. Ama ben günlük olarak Binance Pool'dan yapıyorum, e, ve bir kesinti sağlamıyor bana. Sadece parayı çekerken bir üç dört T L'lik bir e, kesim sağlıyor. Bu da e, gayet normal, gayet e, düşük bir e, kesim gücü. Arkadaşlar size anlatacağım konu sistem Cryptotab diye bir sistem var. Ben de bunu yeni öğrendim. Daha bu sabah öğrendim ve e, kazmaya başladım. Şimdiden e, gördüğünüz gibi e, beş sıfırlık seksenlik bir e, B T C olarak gözüküyor karşımda. E, size sadece hemen şunu söyleyeceğim. E, şimdi çok aşırı bir detaylı olarak ben de bilmiyorum. Sadece size işleyişi söyleyeceğim. İnternette gezerken ne bileyim, e, bir Netflix'e girersiniz, bir yerde bir film izlersiniz, YouTube'da müzik dinlersiniz, e, online bir işiniz olur, onu halledersiniz. Açıkçası tarayıcınızın açık kaldığı her dakika, her saniye, e, size bir, e, Bitcoin, e, kazımı yapıyor. Bunun içinde tabii işlemcinizin ve RAM'inizin, e, kalitesine bağlı da bir hash rate gücü verebilir. Ben de i dokuzluk bir, e, işlemcim ve altmış dört gigabaytlık bir RAM'im var. E, bu yüzden ben on bine kadar bir M H alabiliyorum. E, Cloud Boost'umuz var. Cloud Boost satın alarak, e, iki x, beş x, on x, on beş x gibi, e, aşırı şekilde bir artış sağlayabiliyorsunuz. E, hash rate'inizi atıyorum bin beş yüzlük bir hash rate alıyorsanız, e, işte onu otuz, e, otuz binlik bir hash rate'e çevirebilirsiniz satın alarak. E, Cryptotab dediğim şey aslında arkadaşlar bir Google Chrome'un, yani bir Google Chrome düşünün, sadece ana arama ağının kendi kriptosuna ait bir arama ağı var. Diğer türlü her şey Google Chrome'la aynı, birebir. Hani, e, Google hesabınız olsun, işte, e, eklentileriniz olsun, her şeyiniz birebir çalışıyor. Ondan sonra benim fazla bir şey anlatacak, e, şey yok zaten. Aşağıya link bırakacağım. E, linkten indirebilirsiniz. Zaten siteye geldiğiniz zaman, download dediğiniz zaman hiçbir şekilde bir kurulum yapmıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi direkt Google Chrome gibi kendi yükleme panelini açıyor ve bitirdiği zaman da, e, kendi kurulumunu yapıp <clears throat> size, e, uygulamayı sunuyor. Zaten, e, en başta şöyle yapalım. Size cihaz, e, böyle açılacak uygulama.
Ee, burada direkt kendi dashboard'u var zaten. Buraya tıkladığınız zaman dashboard'unuza ulaşabiliyorsunuz. Buradan kapatıp buradan açabiliyorsunuz. Ondan sonra e, başka ne var? Network sistemimiz var arkadaşlar. Network sistemimiz dediğimiz şey de şudur. Sizin referans linkinizde ya da sizin ağınıza katılan e, kişilerin bir havuza buluş, havuzda buluşması. Ne kadar çok olursa alacağınız pay ve size vereceği miktar o kadar fazla oluyor. Yani aslında iki kişi ya da üç kişi e, deyip geçmeyin. yüzde iki, yüzde üçlük bir pay aslında e, Bitcoin için e, ve bir tarayıcı için ekran kartınızı yemeden sadece internette durarak, hatta sadece tarayıcınızın açık kalmasına rağmen bile size bir e, madencilik e, hizmeti sunan bir tarayıcı için aslında yüzde ikilik bir durum bile çok güzel. E, yapacağınız başka bir şey aslında burada yok arkadaşlar. Dediğim gibi hani çok da bir şey bilmiyorum ben. E, ben niye bu videoyu çekiyorum? Ben bu sistemi öğrendim. Zaten bu sistem bir, bir buçuk yıllık falan varmış. Hani aslında benim e, tercihime göre de arkadaşlarla falan konuştuk. Bana dedikleri şey e, tarayıcı olduğu için kapanmaması. Hani sürekli aktif olarak da kullanılıyor çünkü e, database ve veri tabanı hepsi aktif olarak bunların sürekli göz önünde bulunduruluyor. E, o yüzden aslında kalması kaldığını düşünüyoruz. Bir de yorgunum, kusura bakmayın. Daha yeni kalktım, direkt videoyu çekeceğim, nöbete gideceğim. Arkadaşlar burada Activate Cloud Boost var. Activate Cloud Boost dediğimiz şey e, hemen açılsın. Satın alarak e, az önce dediğim gibi boost'unuzu yükseltebiliyorsunuz. E, hash rate'inizi yükseltebiliyorsunuz. X altmışa kadar satın alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle X altmış sistemi nasıl oluyor henüz ben de bilmiyorum. Almadım. Hani bir kere on beş alınca altmışa mı veriyor yoksa burada gösterdiği gibi he-, ikişer ikişer mi alıyoruz? Ee, hiç gerçekten bir bilgim yok o konuda. Ama ben, e, bir beş x alacağım. beş x aldıktan sonraki deneyimimi sizlerle tekrardan bir paylaşmış olacağım. Yani ondan sonra da başka hiçbir, e, durum yok dediğim gibi. Sistem bu. Belirli bir miktara geldiği zaman, e, beşinci taraf, e, bir olduğu zaman, yani dört sıfır bir olduğu zaman paranızı, e, Binance'a çekebiliyorsunuz ya da istediğiniz herhangi bir, e, kripto borsasına, e, paranızı çekebiliyorsunuz B T C olarak. Yani anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. Aşağıda ben linkini paylaşacağım sistemin. Oradan girip, e, bilgisayarınızda internette gezinirken, film izlerken, iş yaparken ya da bilgisayarınız açık olduğunda bile sadece tarayıcı açık kaldığında, e, bir az da olsa Bitcoin madenciliği, e, kazımı yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür <laughs> ediyorum. Çok yorgunum gerçekten. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.